Ben de. Evet, merhaba arkadaşlar, ben Şevkican. Bugün
Arkadaşlar bu videoyu çekmeden önce biz e, Slenderman abi sesi duyduk.
aynen Slenderman geldi arkadaşlar.
Ve o yüzden kılıcımızı elimizde tutsak iyi olur.
Abi bende demir kılıç var lan. Dur değiştireyim elmas kılıçla.
Oğlum, oğlum bence sana altın daha çok, çok yakışır.
Emin misin lan?
Altın. Bokum bokum bokum.
Abi. Evet, ne haber abi? Ne haber abi?
İyidir abi, iyidir abi.
Ne haber?
Hadi gel.
Ugala mera Slenderman abi. Ugala mera.
Bak ben burada Slenderman sesi duydum.
Orada mı?
Aa, gel aşağılara gidelim belki olur. Yani ben nasıl bir şey bilmiyorum.
Abi o bir yere gitmiştir lan. O bir yere gitmiştir, artık burada değildir lan.
Ha, emin misin?
Eminim abi, o gitmiştir.
Evet arkadaşlar, Slenderman kork
Bismillah. Ölüm. Oha.
Slenderman korkumuz bitti ama yeni bir korku var.
Ne Slenderman korkusu abi? Bu besbelli Slenderman korkusu.
Aynen.
Görmüyor musun abi?
Oğlum benim artık oynamaktan başım şişti.
Abi o şişme neden oluyor biliyor musun?
Neden?
Çünkü biz konuşuyoruz ya, çok fena başımız şiş- şişiyor.
Aslan.
Abi çok fena kastı şu an oyun.
Ben senin hiçbir yerde göremiyorum ben sordum.
Bismillah, bismillah. Ne oluyor lan? Bismillah, bana bir şey oldu. Abi Slenderman hikayesi mi diye geçecek abi bu bu bölüm.
Slenderman sana meydan okuyorum yazıyor.
Bir şey yazamaz ki abi o. Robot abi o. Nasıl elleri şey olsun?
Robot mu?
Evet.
Emin misin?
Evet. Elleri o kadar büyük ki parmakları o tuşlara yetişemiyor abi. Ah çok
Öldün mü?
Bismillah. Lan birisi bana vuruyor.
Ben vurmadım.
Birisi bana vuruyor valla. Gel.
Sen şu anda neredesin?
Buradayım abi.
Evde misin?
Hayır. Adımı görüyor musun? Gel abi eve gidelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, çok kötü bir olay oldu.
Oğlum neredesin?
Oha bir yer buldum. Bismillah. Birisi bana vurdu.
Demir.
Ne?
Demir.
Bir yer buldum lan, gel şuraya düş. Şuraya gel. Bir yer buldum.
Nereden düştün?
Tren yolu.
Oh, oh zombi. Herobrine sandım zombiyi.
Aha bak. Zombiden şey sesi geliyor. Slenderman'in robot sesi abi.
Anlamın korktu.
Robot abi. Arkadaşlar korkutuyor.
Ben de korkudan başım şişiyor.
Abi çok fena.
Sen neredesin?
Aha, tren yolunun bitişi kömürlerle dolu. Abi tren yolunda şey bulursam buraya gelip tren yolunda şey bulursam yani
Bir gelebilsen. Abi şey ya, sen oraya nasıl indin?
abi bak bir yere doğru gittim. Burası geldi lan. Hem burası kapalıydı abi. Kim kim açtı burayı?
Hı? Şuraya mı?
Şu baksana abi.
Şu altı mı?
Hangi? Bana doğru bir gelsene abi.
Evet. Geliyorum da o zaman eve doğru gidiyorum.
Eve doğru giderken işte bu geldi karşıma. Gelsene bir. Bak tabletimden.
Oğlum şey kapanmış. Benim geldiğim yol kapanmış.
Oha. Slender. Ya da ya da Herobrine abi bu.
Oğlum.
Sen meydan okuyorum dedin ya.
Yo yazmadım.
Oha. Abi o a, var ya Herobrine gibi o bizim o bizim seslerimizi duyuyor.
Ben konuşmuyorum.
Abi bırak. Bak bir şey yazacağım.
Yazma, korkuyorum. Oğlum oraya nasıl girdin?
Slenderman versus Pro. Pro biziz.
Oğlum
Ne oldu?
oraya nasıl girdin? Bana girsene.
Oraya mı? Abi bir yere gittim işte. Dur hemen oraya gideyim. Abi tren yolu abi burası. Tren yolu bildiğimiz.
Oğlum sen eski madendesin.
Eski maden. Eski madende tren yolu yoktu ki. Aha! Aha buldum. Bak. Abi bir şey bulmuştum ama. Ben uyuyacağım abi, hemen eve gel.
Tamam.
Abi eve gelmek zorundasın lan, birisi geliyor. Ya. Abi ayak sesi duyuyorum ben. Aha zombi.
Oğlum kapıyı açık unutmuşuz sanırım.
Abi. Bak. Bende hiçbir şey yokken. Bir de oyun kasıyorken.
Oğlum çıkışlar kapanmış.
Oha.
Ben de şuradan düz çıkmam lazım benim.
Açmaya çalış o zaman abi. Oha, zombi sana doğru geliyor abi. Zombi sana doğru geliyor.
Oğlum koru beni.
Dur. Abi çıkışa doğru gel. Çıkış kapanmış mı?
Bir, iki, bir blok daha açtım.
Oha!
Oğlum yardım et lütfen.
Burası tuzak olabilir mi lan?
Yo.
Abi korkutuyor ama beni.
Oğlum ya.
Abi
Oğlum madene lütfen, sıkıştım.
lan git git. Asıl ben sıkıştım lan. Git. Oh çok iyi. Gelemedim.
Oğlum ben sıkıştım ya, yardım et. Bir madene gel ya, çok sıkıştım.
Abi sen bana sor. Lan git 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 diyor. Git. Git. Abi oyuna geldiğimde geldiğimde iki canım vardı.
Oğlum,
O bu ne? Abi bir şeyler oluyor lan. Bak zombi vurduğunda iki zombi vurduğunda iki, iki canın yarımı oldu. Ondan sonra iki can gitti.
ya.
Abi Herobrine olmuştu.
Ya. Oğlum madene gel lütfen. Korkuyorum şimdi hologram hologram çıkacak diye slenderman slenderman.
Önce abi umalım ki bir şey gelmesin. Bak kapı da kapalıymış abi.
Kapının sesini kapatıyorum. Ve seni bekliyorum.
Bismillah. Evet arkadaşlar çok fena bir şey oldu. Çok fena.
Oğlum ya.
Buradan bir şey yazı, yazıyor mu diye bakacağım sana. Hatta Pro iki.
Lütfen bizi rahat bırakın de.
iki.
Ne diyor?
Slenderman ve Herobrine'a meydan okuyor.
Oğlum şimdi ben de benim yaptığımı da sanıyorlar.
Hayır, benim adım yazıyor ki abi burada.
Ulan şimdi be, madene geliyorsun.
Bak derim ki öldür.
Beni kurtarıyorsun.
Abi oyun çok fena kasıyor. Bir de zombi var abi. Oyun çok fena kasmasaydı var ya. Ben zombinin işini bitirecektim.
Bilmiyorum madene gel.
Abi oyunu, oyunun kasmasını şey mi yapıyor? Slenderman mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya da Herobrine.
O zaman biz buradan böyle düz mü gideceğim?
Bilmiyorum abi.
Modu siliyorum.
Abi. Evet arkadaşlar.
On biri.
Çok fena. Arkada.
Arkadaşlar biz birazdan size bir geri dönelim. Şimdi ben bu modu silmek istemiyorum. Benim skinimi kurtarmanın bir yolunu bulunca size geri dönelim. Hoşçakalın.
Abi.